Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yerde Lav Var oynuyoruz. Şimdi ilk defa video çekerken Yerde Lav Var oynamaya deneyeceğim. Bakın şöyle parkur kurdum. Şimdi buradan başlıyorum. Buraya atlıyorum. Sonra buradan gelip burada ilk zor engel çıkıyor. Eğer buraya atlayabilirsem bir can kazanıyorum. Sonra buradan buraya atlıyorum. Buradan buraya. Buradan yere değmek zorundayım ve illaki bir canım gidecek. Buraya atladım diyelim. Hemen yere değmeden buraya gelmemiz gerek. Şimdi şu şekillerin üstünden gitmemiz gerekiyor. Sonra şu şekillerin üstünden de gidip şu halıya atlıyoruz ve yatağa ilk ulaşan kazanıyor. Yani daha doğrusu ben. Evet. Parkurumuzu tekrar göstereyim. Evet, parkur böyle gördüğünüz gibi. O zaman başlayacağım. Evet, başlıyorum. Atlıyorum buraya. Şimdi yastığa da atladım. Tamam. Oh. Tamam. Şimdi taburaya çıktım. Hemen koşmam gerek. Tamam. Şu an şu şekillerin üstünden gideceğim. Evet. Şimdi bir canım kaldı. Şu şey ve basıp şöyle ve tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi yatağa ulaştım. Arkadaşlar eğer ki bu videoya severseniz part 2'si gelecek. Biliyorum bu video kısa oldu ama devam gelecek. Bay bay.